Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün böyle güzel bir kordon modelinin yapılışını göstereceğim. Çok güzel. Her yerde kullanılabilir. Çok amaçlı bir kordon. Yapılışı çok kolay. Sürekli olarak iki ilmeği örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu baştan itibaren yapılışını göstereceğim. Bunu bırakıyoruz buraya. Sıfırdan nasıl başlıyoruz onu göstereceğim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde bir zincir. Üzerine iki zincir daha çekelim. Ve ikinci zincirin içine tığımızı batıp bir ilmek çıkarıyoruz. Bu ilmeği tığdan çıkarıp önce birinci ilmeği, sonra bu ikinci ilmeği tekrar takıp bir daha örüyoruz. Bunu tığdan çıkarıyoruz. Önce birinci ilmeği, sonra ikinci ilmeği tekrar örüyoruz. Hep bu şekilde. Birinci ilmeği tığdan çıkarıp, yani ikinci ilmeği tığdan çıkarıp birinci ilmeği örüyoruz. Tekrar birinci ilmeği takıp onu da örüyoruz. Bırakıp arkadakini takıp tekrar öndekine. Hep bu şekilde devam ederek gidiyor. Burayı bırakıp arkadan aldığımız için bu arkada sıkışma oluyor. O da yuvarlak bir görüntü olmasını sağlıyor. Bunu bıraktığım için bakın arkadan çekiyorum. Bu iki ilmek birbirine yaklaşmış oluyor burada. Tekrar takıp bunu da örünce arkada yuvarlak zincir görüntüsü oluşuyor. Bu şekilde istediğimiz uzunlukta olana kadar örüyoruz. Ve bu kordonumuzu çok amaçlı kullanma imkanımız var. Nasıl olacak derseniz, bir sonraki videoda bu kordonla nasıl bir örgü başlama tekniği yapıyoruz onu göstereceğim. Şimdi burada sadece kordonu anlatmak istedim. Bakın bu şekilde harika bir görüntüye sahip. Yan taraf zincir, arka taraf zincir, bu yan tarafı zincir ve ön tarafı zincir görüntülü. Böyle yuvarlak gibi, kare gibi harika bir görüntü oluşuyor. Tıpkı burada olduğu gibi. Kordon yapmak isteyen arkadaşlara böyle güzel, basit bir modelimizi göstermek istedim. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.